Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve bir o kadar da lezzetli, meşhur helvacıların lezzetleriyle yarışacak bir tarifle geldim. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Helvayı kavurmadan önce şerbeti için 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı sütü tencereye alıp karıştırdıktan sonra kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Geniş bir tencereye dolu dolu 2 yemek kaşığı yani 120 gram kadar tereyağını alalım. Tereyağından bıcır bıcır sesler gelmeye başladıktan sonra 1,5 su bardağı irmiği ekleyelim. Orta ateşte irmiğin rengi dönene kadar karıştıralım. Bu tarifteki en önemli nokta irmiğin devamlı karıştırılarak kavrulması. Renginin eşit bir şekilde dönmesi, her tarafının eşit kavrulması için bu hususa oldukça dikkat edelim. Dibini köşesini devamlı karıştıralım. Yaklaşık 22 dakikada kavruldu. Ocağın altını kapatıp kaynayan şerbeti çok dikkatli bir şekilde elimizi kolumuzu biraz yukarıdan tutarak şerbeti kontrollü bir şekilde yavaş yavaş boşaltalım. Buharından, sıçramalardan elimiz kolumuz yanmasın, dikkat edelim. Daha sonra kaşıkla girip helva kıvamına gelene kadar karıştıralım. Daha çabuk soğuması için geniş bir tepsinin içerisine alıp yayalım. Kasenin dip kısmına irmiği alalım ve aralarında boşluk kalmaması için kaşıkla bastıralım. Arasına dondurmayı ekleyip daha iyi yer etmesi için yayalım. Ve tekrardan irmiği ekleyip spatula ile silme yapalım.
Üzerine dilediğiniz kadar tahini gezdirdikten sonra fındık fıstıkla süsleyelim. Tabakta sunum yapmak isteyenler için kasenin içerisine streç filmi yerleştirip helvayı içerisine dolduralım. Daha sonra helvayı tabağınıza aldıktan sonra sunumunuzu yapabilirsiniz. Görüş ve düşünceleriniz benim için çok önemli. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız yorum yapmayı, beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.